Değerli arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selçuk Çiftçi, Analiz Tercihim YouTube kanalı sahibiyim. Bugün sizlere iki bin yirmi üç L G S sınavının kılavuzları ve tercihi hakkında bilgi, bilgi vereceğim. Bugünkü e, kılavuzda Türkiye geneli kontenjanlar açıklandı ve üç Temmuz'dan başlamak üzere tercihlerimizi yapmaya başlayacağız. Öncelikle arkadaşlar, Türkiye geneli her otuz kişilik şubelere iki tane depremzede öğrenci verilmesi durumunu e, arkadaşlar Milli Eğitim'i burada tebrik ediyorum. Çünkü güzel bir uygulama yaparak Türkiye genelindeki bu dengesiz durumu ortadan kaldırmış oldu. Çünkü niye? Her iki kontenjan verilmesi bu e, deprem bölgesinden diğer illere göç eden veya orada tercih yapacak öğrencilerimizi biraz daha rahatlattı ve rahat bir yerleşme sağlamasını e, önünü açmış oldu. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığımızı bu konuda tebrik ediyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum. Onun dışında tercihlerimiz nasıl olacak? Tercihlerimiz arkadaşlar on tane genel tercihimiz. Yani sınava giren sınav puanına göre genelde sorular geldiği için bu taraftan e, cevaplarımızı vereceğiz. Arkadaşlar e, on tane tercihimizi yüzdelik dilime göre küçük illerde il sıralamamız veya yüzdelerimize göre, hatta küçük illerde sınava giren öğrenci sayısını e, bile e, bilmemiz daha rahat olduğu için öğrencilerin sıralamasını da buradan çıkarabiliyoruz yüzdeye vurarak. Onun dışında büyük illerde genel yüzdelere bakarak tercihlerimizi yapacağız. Şimdi kontenjanlar kılavuzunda bulunan arkadaşlar yüzdelik dilimler genel yüzdelikleri ifade ediyor. İl yüzdelikleri bize ilde sınava girecek, ilde yerleşme ihtimali olan yüzdeyi verdiği için onu da gözden kaçırmamamız gerekiyor. Tercihlerimizi nasıl yapacağız? Tercihlerimizi örnek vererek açıklayayım. yüzde iki, iki buçukluk bir yerdeysek yüzde bir buçuktan tercihlerimize başlayarak yüzde dörde veya beşe doğru çıkacağız. Onun üstüne fazla gitmemize gerek kalmayacak şekilde alt ve üst bandımızı belirleyeceğiz. Toplam on tercihimizin tamamını da yapabiliriz. Bir tercih, iki tercih, üç tercihte de bırakabiliriz. Ancak ölü tercih olmaması için arkadaşlar tercih aralığımızı rahat bir şekilde yapıp ona göre tercihlerimizi vermemiz gerekir.
Yani iki bin yirmi üç L G S sınavında yüzdelik bir şok yaşadık öncelikle. Çoğu ilde, bazı illerde, özellikle İstanbul'da e, çoğu okullarda kontenjan artışına gidildiği gibi bazı okullarda kontenjan azalması da olmuş. Ancak küçük bir size e, önemli bir bilgi vereyim. Burası çok çok önemli. Yani çoğu kişinin gözünden kaçmıştır bura. Ancak arkadaşlar benim e, YouTube kanalımı izleyen kişilere özel bir e, anekdot anlatıyorum. Burası çok önemli. Burası arkadaşlar çok çok önemli. Yani e, depremzede Türkiye birincilerini duymuşuzdur televizyondan veya sosyal medyadan. O öğrenciler Türkiye'nin en iyi okullarına gitmek istiyorlarsa onlara açılan kontenjandan yararlanarak gidecekler. Evet, çok önemli. Yani onlar zaten deprem olmamış olsaydı normal kontenjana girecek ve oradaki yüzdelik dilimleri aslında e, aşağı çekecekti. Yani düşürecekti. O öğrencilerimizin yüzdelik kendi kontenjanlarından yüzdelik alanlara girecekleri için diğer öğrenciler için aslında güzel bir yer açıldı. Örnek vereyim. Yani öğrencimiz yüzde tüm soruları fullemiştir. Galatasaray Lisesi'ne gitmek isteyecektir. Galatasaray Lisesi on on iki kişilik bir kontenjan açtıysa bu arkadaşlar o kontenjandan faydalanacak. Ama diğer okul birinci, yani Türkiye birincileri diğer genel yerleştirmeden girme şanslarını arttırmış olacak. Bu Türkiye'nin diğer illerindeki diğer kaliteli okullar olduğu gibi e, o bölgede olup da e, o bölgede tercih etmeyecekler için de büyük bir avantaj oldu. Ayrıyetten gene deprem e, bölgesinde yaşayan ve deprem bölgesinde tercih yapacak e, yüksek puan alan öğrencilerimizin de kendi bulundukları illerde kalarak o böl-, o illere yerleştirme şansını çok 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 arttırmış oldu. Özellikle burası çok çok önemliydi. Onun dışında tercihlerimizi çok dikkatli bir şekilde aralığını açarak yapmamız gerekir. Onun dışında yorumlar kısmına e, yüzdelik diliminizi, bulunduğunuz ili ve bulunduğunuz ildeki yerleşmek istediğiniz okulun yüzdesini yazarak e, ve kontenjan artışı olup olmadığı ile ilgili bilgi verirseniz direkt yorum kısmında cevap vereceğim. Bu arkadaşlardan isteğim öncelikle kanalıma abone olmaları. Yani burada e, eğitici bir video çekiyorum ben. Öğretici videolar size, yani sınavın açıklandığı günden bugüne kadar videolarımla elimizden geldiği kadar araştırma yapıp sizlere çektim. Bizim isteğimiz bu.
Yani yorum kısmına yazacak öğrenciler için veya veliler için. Onun dışında danışmanlık almak isteyen e, veli ve öğrencilerimiz için de numaramı oraya bırakacağım. WhatsApp'tan iletişime geçip kayıt yaptırarak, yani kayıt dediğim listelerde isimlerini yazdırarak sıralamaya koyup üç Temmuz'dan sonra bu kişilerin tercihlerini de e, elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Bunda arkadaşlar danışman, yani bir ekiple yaptığımız için bu iş için cüzi bir ücretimiz olacak. Onun için WhatsApp iletişimine geçebilirsiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Babama abone olmayı, like, like atmayı unutmayın.